Keyifli ve kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son ne yapmıştık? En son Focus Tree'mizin, ee, Sabiha Gökçen Tree'mizin özel kısmını fulllemiştik. Ekonomi tree'mizi fulllemiştik ve benden hava okullarına bakmamı istemiştiniz. Değişen bir şey var mı diye. Sabiha Gökçen'i kullanabiliyorum. Ee, fighter buff'larım var. Vanilla burası. Burada değişen bir şey yok. Evet, burası Vanilla. Burada değişen bir şey yok. Burada değişen bir şey var. Öyle. F T H. Neyse, işimize bakalım biz. Uncommon Way for Our Nation gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü siz bunu istediniz. Aynı zamanda şunu fark ettim. Benim etatizm çok fena patlamış. Onu çözmem lazım. Evet, hemen şuradan arkadaşlar. Doğu isyanları birkaç kez vuralım ki. Ee, aman Allah'ım. Olmadı. Bir daha deneyelim. Şimdiki uçak yapabiliriz aslında artık. Birkaç tane tek açalım, uçak açalım arkadaşlarım. Evet, debug smooth'umuzu yazalım. One Republic Indivisible dedik. Bölünmez bir cumhuriyet dedik. Burayı koruyabiliyoruz artık yüz P P verip de. Benim P P ihtiyacım var. Korlamaya P P vermem. Bir tur daha deneyelim. Kaybettik. Bir tur daha deneyelim. P P ihtiyacım var. Etatizmden kurtulacağım çünkü. Hop. Partial Mobilization ver. Eyvallah. Arkadaşlar, etatizm e, son hali, az önceki hali. I want unrealistic leaders. I want to continue with current leader abi. Current leader'a devam etmek istiyorum ben. Bana unrealistic leader'lar verme. Current leader'ım iyi benim. New policies for new system. Okey, devam. Advisor cost'u kısıyormuş. Olur. Neden olmasın. Ardından arkadaşlar burada evet yine olaylarımız var. Ee, para bulalım biz kendimize. Fund Industrial Plan. Bir Attack Investors diyelim. Olamadı. Bir daha dene. Oldu. Militer endüstriye odaklanalım. Güzel. Bir yandan da müzik açalım şöyle. Ay, bu bize telif attırır. Ne yapıyoruz Sefa? Ne yapıyorsun Sefa? Hop. Bir üç müzikleri abi. Bunlar telif attırmaz ama. Şimdiki arkadaşlarım Support Team'imiz iki açıldı. Hemen Pre-Government Propaganda'da gidelim. Bir yandan buna gidelim arkadaşlarım. Ee, bu kısımda çok bir şey yok. Uçak şeyimiz daha iki yüz seksen gün motorumuz. Motorumuzda daha çok var be. Harbiden motorumuzda daha çok var. Aa, ben La Principessa alacaktım, unuttum vallahi onu da. Bir tur daha buraya vuralım. La Principessa almak için. Olmadı. Bir tur daha vuralım. Ondan sonra alalım. Evet, One Republic Indivisible. La Principessa'yı aldık. Uçak buff'ı şeyi gittik. elli P P yatırım yaptık. Almayı unutmuşuz. Bu arada şey buff'ı var mı? Yokmuş. İyi bari. Ee, Secularism tıklayalım bir tur Ankara'yı Kemalist yapmak için. Evet, Ankara'yı Kemalist yaptık. Artı olarak zaten Ankara'da ufak bir buff varmış. Sanayi kenti değil. Güzel. Pre-government propaganda. Industrial Expansion ver abi. Ver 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 ver. dört sivili daha kabul ederim. Evet, iyice dışarıdan kaynak almam gerekiyor. Kaynak durumum kötüleşti. I want unrealistic leaders. Yok abi, kalsın şu. Kalsın, kapatalım şunu. Başıma Aykut Elmas'ın geçmesini istemiyorum. Ciddiyim. Ciddiyim. Çok ciddiyim. Oh. Buna hazırlıklı olmalıyız. Earthquake şeyleri. Abo. Abi. Urban Transformation.
Ediyor, remove oluyor. yüz seksen gün ediyor, sonra remove oluyor bitince. Çok debuff, çok debuff, çok debuff. Abi üzgünüm. Kapatacağız bunu. Üzgünüm. Üzgünüm dedik, kapattık onu. Çünkü çok gün. Çok gün abi. Çok gün ablam. Çok gün abim. Tankımıza gidelim biz. O yeni uçaktan ziyade. Ee, buna şey harcayalım. Oğlum çelik ihtiyacım çok fena belirdi. Aşırı bir çelik ihtiyacım var. Yapacak bir şey yok. Satın alacağız dışarıdan arkadaşlar. Ee, ardından ne alabiliriz buradan? Infantry Expert Kazım Albay elbette. Industrial Expansion'ımız geliyor. Turkish Navy Forces gerek yok. Build the Nation olur elbette. Build the Nation elbette abi. Military fabrika ve sivil fabrika buff veriyor ve ufaktan da bir consumer goods buff veriyor bize. Ardından burada fabrika atabiliriz. Buraya da fabrika atabiliriz. Güzel. Militerlerim geliyor yine biraz biraz. Güzel. Verelim abi militerlerimizi. Kaç gün var? üç gün sonra Cannon'ım geliyor. üç gün sonra artık uçağımı halledebilirim arkadaşlar. En azından eldeki uçakla, eldeki engine'le bir uçak yapalım ki erken bir savaşa girersek dostlar uçağımız yok. Delirtmeyelim karşıya. Karşısı demesin ki uçağı yok lan bunların. Bir dakika, trust'ım. Aman Allah'ım, on altı trust. Çok yandık, yandık, yandık. Çok pahalı. Arkadaşlar en baba şu an bunu yapabilirim. Yapmayalım o zaman. Yapmayalım. Engine üç bekleyelim o zaman. Yapacak bir şey yok. Engine üç bekleyelim arkadaşlar. Engine üç olmadan hiçiz. O zaman anladığım kadarıyla. Engine üç şart. Engine üç Allah'ın emri. Bir ee, on sekiz division basalım. kırk sekiz, yirmi iki, yirmi dördümüz olsun. Sonra infantrilerimizi ayarlayalım arkadaşlar. Template'imizi ayarlayalım. Kullanacağımız şekle getirelim infantrilerimizi. Enable bu kalsın. Ee, nasyonizm versen elbette, tabii ki de nasyonizm şart. Build the Nation gittik. Select New Administrator. Anime Girls are not real. E zaten. Anime Girls are not real abi. Bypass'ladık hatta direkt bunu. Güzel. Empower Sabiha Gökçen. Science Giants. Oo. Science veriyor bize. Build the Nation. Yine buff veriyor ufak bir. Army of Misak Milli. Şuna gitmeyeceğim. Buff veriyor. Buff'a ihtiyacım yok. Buff almayalım artık. Çok O P'yiz çünkü. Research Speed alırım ama. Research Speed'i kabul. Research Speed kabul abi. Research Speed kabul. Evet. Kurdish Resistance çıkıyor yukarı yukarı. Ee, Doctrines Available diye bir uyarımız var kenarda. Professional Officer Corps alalım. Biriksin bu birazcık daha. Çin Savaşı var. Çin Savaşı'na yardım yollayalım. Ateşe olsun en azından. Ateşemiz olsun en azından orada bir tane. Evet, burada New Policies for our New System şeyi buff'ımız var. Buff'lıyız zaten yeterince. Yeterince buff'lıyız arkadaşlar. Evet. Şöyle bakacak olursak Tank Manufacturer. Tank Manufacturer alalım hadi. Bulunsun kenarda. Ee, ardından Sten M K iki ver. Elbette ver. Evet, Science Grants bitti. Empower Sabiha Gökçen. Ondan sonra Remember the Misak-ı Milli Decisions gideceğiz arkadaşlarım. Ondan sonra biz iyiyiz hoca. Biz iyiyiz hoca. Biz iyiyiz hoca. Empower Sabiha Gökçen gidelim hızlıca arkadaşlarım. Sabiha Gökçen'i birazcık güçlendirelim. Sabiha Gökçen ne veriyor? Ha, bir şey vermiyor Sabiha Gökçen. Direkt on stability on support veriyor. Glory to Sabiha Gökçen. Eyvallah.
Evet. Dostlar, engine'im geldi mi? yüz on yüz günü var daha. Engine'im, seni bekliyoruz. Seni hiçbir şeyi beklemediğimiz kadar bekliyoruz engine'im. Evet, investorların dikkatini çekelim. Gelmediler. Bir daha çekmeye çalışalım. Gelmediler. Investor'a küfür ederim ama size. Geldiler, sağ olun. Birazcık daha investor çekelim kendimize. Ondan sonra Research Grants gideceğiz. Bir de Focus on Military Factory gidemiyorum. Ha. Aa, gidemiyorum. Ha, kalktım mı? Hayır, tam buradayım. Çok pardon. Okey, buna gittik. Evet. Ufakta military basma hızı aldık. Güzel. Evet. Birazcık da anti-air verelim arkadaşlar. Anti-air şart. Anti-air Allah'ın emri. Sonuçta karşımızdaki kes vurmaya çalışabilir bize. Biz de kesine cevaben, cevaben arkadaşlarım anti-air çıkaracağız adama. Buyur kardeşim, anti-air diyeceğiz. Ne diyeceğiz? on sekiz Division'ımız indi. Building Nation bitti. Buff'ım maalesef gitti. Güzel buff'ım. Benim tatlı buff'ım. Videodayım abi. Kim o? Haktan. Videodayım. Arkadaşlarım bu arada e, geçen yayın geçen yayın demişim. Geçen video demiştim yayın açacağım diye Twitch'te. Evet, Twitch'te yayınımızı açtık dün akşam. Bir iki buçuk üç saat boyunca e, hoi dört oynadık. Sizleri de beklerim sıradaki yayınlarımıza. Haktan'ı görünce aklıma geldi. Haktan yayında bana sövmüştü yanlışlıkla arkadaşlar. Bir anda kes lan sesini artık sen demişti böyle bir yayına girip bir anda arkadaşlarım. Ee, yayında olduğumuzu bilmiyormuş. Dalgasına demiş o da. Maalesef öyle şeyler de yaşadık ama komik oldu elbette. Komik oldu. Evet. Misak-ı Milli bypass yedi. Ha, şeydeki Misak-ı Milli bypass yedi değil mi? Evet, buradaki Misak-ı Milli bypass yedi. Hmm, Türkiye demands Batum. Kardeş o bir kalsın be buralar. Buralar bir kalsın ya. Ben bir işime bakayım. Evet, take control over the Northern Syria dedik. Kardeş nasılsın dedi, dedi diyelim bakalım buna bir. Herkese bir şuna çevirelim. Oo, birazcık artı eksi olacak ama yapacak bir şey yok. Şimdi kim var paşamız böyle? Mükemmel paşamız. Fahrettin Altay paşamı, İzzettin Çalışar paşam elbette. İzzettin Çalışar paşam buyurun. İzzettin Çalışar paşam buyurun. Suriye sınırı efendim. Suriye sınırına buyurun efendim. Doğu İsyanlar bitmiş lan. Ha, gittiğimiz yol sayesinde Doğu İsyanlar bitti o zaman. Anladım. Ee, Research Grants ver. Focus on Industry ver. Bunu kapatalım artık. Bunu kapatalım artık. Bunu kapatalım artık. Give refuge to Italian Scientists elbette. Evet, iyice buff alıyoruz şeyimize. Research speed'imize iyice buff alıyoruz arkadaşlar. Research speed şart, Allah'ın emri. Evet, yeni fabrikamızı atalım arkadaşlar şu şekilde. Ee, bakalım ne diyecek şey. Askeri train edelim de. Northern Suriye'yi almak için bakalım ne diyecek bize. Bakalım sövecek mi? Bakalım sövecek mi? Claim'imiz varmış burada. Latakya'da da claim var mı? Burada claim'im var mı? Yok. Deir Zor'da da claim'im yok. Devam. Evet, burayı ver. Ee, buranın nasyonalizmi falan almayacağım ya. Şu anlık iyiyiz. Dayıoğlu bize İzzettin Çalışar ver ama. Engine üç Allah'a şükür geldi. Engine üç geldi. Yeni topumuzun şeyini açalım.
Bakalım ne diyor? Take over on e, için. Hmm kardeş. Trabzon kromunu veririm ha. Vallahi Trabzon kromunu veririm. Bir şey yok zaten Trabzon'da. Al. Trabzon kromu, kromu karşılığı veririm buraya. Eyvallah. Birazcık tam bağımsızlığımızı sekte vurduk arkadaşlar ama olsun. Olsun. Bir gün o Trabzon kromunu da geri alırız. Evet. Purchase Dodekans. Rodos'u satın almaya gidelim. Ee, Air şeyim yok abi. Evet. Air. Evet. Hava okulunu tamamlamam lazım. Evet. Buraya katılabilirsiniz paşam. Bu orduyu dağıtalım çabucak. Şimdiki ne yapacağız? Uçak yapacağız. Hemen arkadaşlar A I dövücü uçaklar yapalım birazcık sizlerle birlikte. A I haşamat edici. Aslında çok da pahalı yapmasak da olur. A I haşamat edeceğiz zaten sadece. Şu an benim multiplayer uçağım oldu birazcık. Multiplayer uçağı yapmaya hacet yok ya. Çok pahalı olur zaten bu. Baksana production cost ne biçim hayvan gibi. Kısalım bunu. Aynen bu şekil iyi. Şu an evet, İtalya accepted. Eyvallah kardeş. İkisini verecek. Ka- karşılığında aldık. Evet, Treaty of Moscow'u gözden geçirelim tekrardan. Ee, hemen abi şuraya şu fighter'ımızı koyalım. Ardından uçaklarımıza bir şey kaydıralım. Fabrika kaydıralım arkadaşlar şu şekilde. Sen de kaydır abi. Sen de kaydır abi. Güzel. Bayağı fabrika kaydırdık. Şuradan şunu kes. Buradan bunu kes. Buradan bir taneyi geri düşür. kırk sekiz tane bundan eksik. Bunu al. Aman Allah'ım bu alüminyum eksiği bizi bayıltacak arkadaşlar. Baksana şöyle şak diye bir anda on sekiz dövmeye başladım. Hoş değil. Hoş değil. Hakikaten hoş değil. Tamam bunu da geri al. Evet fabrikalarımız azalıyor gün geçtikçe. Neyse. Rodos Modos'u aldık, ona rağmen fabrikalarımız azalıyor. Burada İtalyan division'ları var burada. Supply sıkıntısı yaşıyorlar. Geçmiş olsun kardeş. Olur öyle arada. Ee, uçaklarımı sileyim. Uçaklarım üzerine uçaklar yazılmasın. Uçaklar benim uçaklar sıfırdan basılsın. Çok fazla uçaklar dedim. Ama hakikaten de öyle. Uçaklarımız sıfırdan üretilsin arkadaşlar. Evet. Militerimiz atıldı. Birazcık daha militer atalım abi. Sadece batıya yatırım yapıyoruz. Tanık geldi mi? Gelmiştir. Ee, evet. State of Kars dedik. Invade Greece. Garanti var mı? Ha, karşılıklı kardeş o garanti. Karşılıklı. Evet, Batum'u da verdiler. Eyvallah abi. Vermeye mi kodlandınız kardeş? İzzettin Çalışlar elbette. Ulan şimdi diyeceksiniz mod o kadar şey eklemiş. Sen gidiyorsun yine Vanilla paşalar kullanıyorsun. Arkadaşlar Vanilla paşalarım can ama can. Can paşalarım, can paşalarım. Buraya geri çekilelim. Birazınız da burada dursun paşalarım. Motorize basmışım da düğünden basmamışım. Allah kahretmesin motorize basmamışım sabahtan beri. Her şeyi basmışım, motorize basmamışım abi. Of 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 of. Can yakıcı, can yakıcı bir şey bu. Motorize basmamış can yakıcı bir şey. Üzücü bir şey. Maalesef. Ee, Improved Artillery ver. Hatta Improved Artillery'den ziyade anti-tank şeyi ver ben sen bana. Arada Türkçem de kayıyor. Vallahi Türkçem kayıyor arada.
Arada Türkçemiz kayıyor hızlı hızlı konuşuyoruz diye. Bir şeyler kayıyor arada. Fark ettim fark ettim arkadaşlar. Arada bir şeyler kayıyor. Tamamdır. Attrition yemeyecek bir şekilde kaydırdık askerlerimizi. Buraya kay abi sen de. Sen de buraya kay abi. Şu şekilde güzel. Rodos'a Modos'a bir şey yaparlar. Aman. Evet. Ufaktan truck basmaya başladık. Abi yalnız ne eksiğim var. Ne eksiğim var ya. Evet. Earthquake olayları. Musul is Turkish territory. Attack Bulgaria. Attack Bulgaria giderim. Ardından ise bu adamı bir dalalım. Merhaba kardeşim. Yalnız biz adamları training'de unuttuk. Neyse çok önemli değil. Hallederiz onu. Ee, yeni fighter'larımızdan çekelim şuraya. Herif hava üstüne alamasın diye. Evet. Keves'in Threat'e gitti. Olur öyle arada. Uçaklarımızı çektik arkadaşlar. Debug smoke'u kapatmaya hacet yok. İyiyiz şu an. Aa dur Navy'mi çekeyim. Navy'mi çekeyim de et, attrition diyordum. Çıkarmaya yemeyelim arkadaşlar. Çıkarmaya yemeyelim boş boşuna Yunan'dan. Evet. Şimdik. Yunan kardeş. Asker niye tamamını çekmedin lan? Çek hadi. Edirne'ye çekilme taktiği yaptık şurada iki dakikadır. Republikanizm ver. Nasyonizm ver. Var ekonomi geçemiyoruz. Ama ben şimdi onu geçiririm arkadaşlar kendimi. Hiç merak etmeyin siz. Şu çelik eksiğini hop fulle böyle. Ondan sonra hop kardeşim var ekonomi. Eyvallah sağ olun. Ufak bir exploit. Ufak bir exploit arkadaşlar. Alır arada öyle. Ufak bir exploit lazım. Şart. Evet. Hemen İzzettin Paşam direkt Alexandropolis'e doğru rushlayabilir hızlıca. Siz buraya vurun. Siz de buraya vurun. Division'lar manyak zaten. Manyak gibi vuruyor division'larım zaten. Hiç önemli değil. Ne yapmışız ne etmişiz. Evet. Paşam devam et devam et paşam. Hiç geri çekilmene gerek yok. Hiç geri çekilmeye hacet yok. Devam et. Aa ben paket yedim. Şaka yapıyorsun sen. Aa bu paket çok uzun sürmez arkadaşlar. Bizim böyle bir ordumuz var ki burada. Adamın canını okuruz yani karşılığında. O paket çok uzun sürmez kanka. Sen kafanı yorma. Sen hiç kafanı yorma. Yunan. Metaxas hiç kafanı yorma. O paket çok uzun sürecek bir paket değil kanka. Hop böyle gel. Böyle gel. Güzel. İzzettin Paşam buyurun efendim. Sizi Atina'ya doğru rushlarken görmek istiyorum efendim. Evet. Attack Bulgaria'da gidiyoruz arkadaşlar. Bulgar'a Allah bilir claim, şey gelir. Claim diyecektim. Ee, garanti gelir Allah bilir yakında. O yüzden çok da Bulgar'a heveslenemiyorum. Çok heveslenemiyorum hakikaten. Yunan'ı puppet almak isterdim arkadaşlar bu arada. Neden derseniz Yunan'ın çünkü kaynaklarını ben elimle çekmek isterdim. Hani e, puppet'ımı yapıp kaynakları elimle çekmek isterim ama maalesef maalesef İtalyan da alabilir bize. Aslında şey yapabiliriz. Yunan'ı bırakırız. Free bırakırız. Change government atarız. Gerçi change government atmaya gerek yok. Zaten adam non-aligned. Ben de non-aligned'ım. Ee, free bırakırız adamı arkadaşlar. Kaynak çökme şeyini açarız. Olabilir, akıllıca, mantıklı. Evet, Italy Join Axis. Hayırlı olsun abi sana da. Evet, bizim bu asker niye buraya kaydı? Bizim sınır bayıldı yine. Evet. Böyle yar abi. Yar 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 böyle yar. Evet, paket yiyeceğiz şurada. Hoş değil, hoş değil, hoş değil, hoş değil, hoş değil. Heh, tamamdır. Cyprus question. Ee, Integrate States elbette. Elbette Integrate States abi. Bizim state'lerimiz entegre olmayacak neresi entegre olacak? Evet. Kıbrıs birleşti. Kıbrıs verdiler bize. Evet, Patras alalım abi. Sağ olun Kıbrıs için. Efendim sağ olun Kıbrıs için. Düştü mü Yunan? Düştü. Şimdi şunu diyorum arkadaşlar. Bu şekilde alayım. Bu şekilde alayım.
Ardından bakın buralarda kaynak var ya buralarda. Ne yapalım biliyor musunuz? Aa, puppet atmadan olmuyor mu ya? Evet, resource site. Evet, resource site'ı puppet almadan almıyormuş. Tüh ya. Abi illa puppet atacağım herife. Ama abi Yunan, ay Yunan demiş, İtalyanla savaşa girmem demek bu ya benim. Neyse her yeri alalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Artık ne yapalım? Ne yapalım? Yapacak bir şey yok diyelim. Yapacak bir şey yok. Integrate States gitmekten ziyade Musul Turkish Territory diyelim. Ee, bakalım ne oluyor. Acaba ne olacak? Acaba ne olacak? Hemen askerlerimizi yerlerine çekelim dostlar. Şu şekilde. E, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar hiç yapacak bir şey yok yani. Evet, isyan basmaya buyurun efendim. Ee, Musul Turkish Territory diyoruz şimdik. Bakalım ne diyecekler. Hmm, şu anlık iyiyiz. Kime declare war'umuzda? Bulgar'a var. Bulgar ne haber abi? Bir Fahrettin Altay'ı bir Maraşal yapalım. Canım paşamı. Aggressive Assault Offensive Doctrine Organization şey. Evet. Fahrettin Altay paşam buyurun efendim. Atak atın şuraya bir tane. Bulgar'a doğru. Nerede claim var? üç dört state'te claim'imiz var. Okey. Gel abi sen de. Buyurun atak gençler. Buyurun atak gençler. Bizim ordular güçlü zaten. Ya şimdi nasıl böyle tek atıyoruz derseniz arkadaşlar, herife karşı şeyimiz var. Şöyle bir template'imiz var. Manyak bir template'imiz var. Büyük ihtimalle Bulgar'ın bu template'i yoktur. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz Bulgar oyun başı bir, bir şeylerle cebelleşiyor. Bazı debuff'larla cebelleşiyor. Ee, bunlardan yoktur o herifte. O her yere de al abi. Okey. Ay ne oldu? Bu ne? Ne yaptım ben? Puppet dedik. Resource site'larını ver. War preparations ver. Dismantle military industry'e gitme kanka. Ha buraları da ver elbette tabii ki de. Burayı da ver elbette. Demilitarize eklememe gerek. Buraya demilitarize olsun. Buraya da gireme kanka. Abi Bulgar'a acı çektiriyorum şu anda. Bulgar'a şu an puppet yapıp hem de acı çektiriyorum Bulgar'a. Okey. Done. That's enough abi. Daha sana ne kadar acı çektirebilirim? Evet. Resource'leri koydum. sekiz off map faktörleri koydum. Bir de alüminyumuna el koydum. Bir şey yok bence. Çok çok aşırı bir şey yapmadım Bulgar. Bundan daha kötü anlaşmalar görmüşsündür herhalde. Sanırım. Sanırım görmüşsündür. <laughs> Şimdiki Musul'da alalım arkadaşlar. Videoyu bitirelim mi? Bitiririz evet. Musul'da alıp videoyu bitiririz. Ondan sonra başka yerde alırız arkadaşlar. Misak-ı Milli Borders Enlarged. Videoları yirmi dakikadan uzun yapmayacağım artık. Yani çok en azından yapabiliyorsam en azından diyeyim. Artık öyle büyük konuşmayayım. Çünkü illaki yirmi dakikadan fazla videom olacak. Bir saatlik videolarımız var kanalda o kadar. Yapmaya çalışmayacağım en azından. Yani bir saate yakın tutmaya çalışacağım. Evet. Integrate States gidelim, ondan sonra artık videoyu bitiririz. Irak ne dedi? Declare War. Merhabalar abi. Go. Arkadaşlar burada garanti kapatma falan yapmadım ha. Harbiden garanti kapatma falan yapmadım. İngiltere niye garanti atmıyor ben de anlamadım. Dünya Savaşı mı başladı? Yo. İngiltere niye garanti atmıyor acaba? Lüksemburg garanti atmış mı? Hayır, Lüksemburg garanti atmış. Garanti atma kapalı değil. Ama benim karşıma garanti atmıyor. Acaba yapımcı mı ayarladı? Bilmiyorum. Ama A I de atmıyor olabilir. A I bazen atmıyor. Bazen A I atmıyor. Genelde atıyor ama bazen atmıyor. Bakalım.
Improved artillery. Evet. Burayı da patates ettik arkadaşlar. Hızlıca ordumuz patates ediyor. Benim öyle bir army buff'ım falan mı var lan? Canını okuyorum çünkü sağın solun. Vallahi canını okuyorum. Evet, buraları alalım abi. Buraları alalım abi. Gerisini puppet. Puppet Irak. Ee, devlet tezine gerek yok da. Resource site'larını ver. Fabrikalarını ver. Okey, bu şekil. Yapabileceğim mekanik var mı? Yok. Demir tezliği salla. Evet, Türk İş Irak merhaba abi. Dönelim. Ee, bunu alalım abi. Integrate States diyoruz. Buranın ekonomini değiştiremiyorum şimdilik. Türk İş İran da bu arada fabrikana falan çok iyiyiz ha. Vallahi iyiyiz arkadaşlar. Bir şey değil mi? İyiyiz ha. Harbiden iyiyiz. Sağlamız. Sağlam adam olduk. Güzel uçaklarımız da basılıyor. Şimdi de C A S bastık mı bizden iyisi var mı? Yok. Anti-Tank Cannon iki. Anti-Tank Cannon bir. Small Bomb Ray. Engine üç. Bu, bu uçak tamam. Bu uçak fena. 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 Tavus kuşu gel. Gel tavus kuşu gel bakalım. Tourist Ambition falan tamamlandı. Ruler of the World gidelim, ondan sonra artık videoyu bitiririz. Integrate States'ler geldi. Aha. Pat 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 her yere tıkla. Integrate Batum. Her yere integrate ederim. France accepted. Eyvallah abi. İkisini verdik, entegre oldu oralarda. Ay, entegre demişim şey. Bizim oldu oralarda. Güzel. Biraz büyük bir misak-ı milli olduk biz böyle. Ahd-ı milli yolunda attığımız adımlar çok başarılı oldu bu arada. Evet. Pek bir zorluk çıkarmadılar bize karşı. Evet, Integrate Musul, Integrate Rakka'da gidelim. Ondan sonra biz iyiyiz. P P gain veriyor bir de artı bir. Wow. Ronnie'yi de alamıyorum. Misak-ı Milli Borders Enlarged. Hmm. Form Greater Turkey. Integrated all states. Okay. Burayı da integrate abi. Bayağı bir entegre ediyoruz şu an. Güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Belçika Allies'e katılmış. Evet, şuna fabrika verecektik. Bundan ver, bundan ver, bundan ver. Ee, geri gelen fabrikada bir yerden buluruz herhalde. Evet, bunları kısalım abi. Bunu ver direkt dışarıya. Hop, bunu böyle yap abi. Ah, Yunan'a puppet bırakabilseydim. İtalya'yla savaşma riski olmasa bırakırdım puppet. Ama İtalya'yla savaşma riski var işte arkadaşlar. Yapmam o yüzden öyle bir şey. Evet. Şöyle yapabiliriz. Şuna verebiliriz arkadaşlar. Evet. Navy'miz için şunlar açıldı. Evet. Son bir yere de integrate edelim. Aa, bu ne? Ruler of the World. Uprise the Egyptians. Destroy the Fascist. Lan bu ne? <laughs> Güzel. Dünya liderini summonla. Tamam, çok iyiymiş bu. Reisi summonlayabiliyoruz. Okay. Independence of the Dominion of Canada. Invade Spain. Subjugate Portugal. Subjugate Ireland. Create the NATO. Get French Guarantee. Get British Guarantee. Okay, burası birazcık oyunu bilmeyenler için ve reisi getirebiliyoruz. Burası güzelmiş. Hem güzel hem eh, broken. Hem güzel hem broken. Evet. E, son olarak da bir arkadaşlar on sekiz günümüz var. Onu geçirirken bakın video kaç dakika oldu. Video yirmi dakika geçti. Son bir şu yirmi sekiz günlük fokusumuza gidelim. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Republicanizm ver elbette. Bölge koruyoruz. Bölge koruyoruz. Yaşasın. Bölge koruyoruz. Antipartizan ver abi.
Evet, Form Greater Turkey diyelim de arkadaşlar. Industrialization Plan. Republicanizm. Güzeliz ya. Şu an iyi hoşuz arkadaşlar. İyi hoşuz şu anda. İyiyiz, hoşuz, tatlıyız. Evet, üç gün sonra da geliyor şeyimizde. Integrate. Musulumuz da bitti. Form Greater Turkey. That's enough. We need more territories for our nation. That's enough abi. Boku çıkmasın. That's enough. Greater Turkey. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık üçüncü bölümde ee, siz belirleyin nereye dalalım. İngiltere'ye mi dalalım? Sovyet'e mi girelim? Axis'e mi girelim? Siz belirleyin. Turan mı kuralım yoksa? Siz karar verin arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomuzu bitirelim artık. Bay bay.